Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ONCSM Onkolojik Sistemler hissemizle beraberiz arkadaşlar. Ee, bugün yüz doksan altı buçuktan kapatış, e, kapanış yapmış. Arkadaşlar burada M A C D olarak baktığımızda şöyle kapatayım. M A C D'yi inceleyelim. E, M A C D'de çok uzun süre, uzun süre demeyeyim de on dokuz Eylül'den gelen bir mavi ve sarı çizginin birbirini çok yakın takip ettiği simgeler görmekteyiz arkadaşlar. Ve bir yeşil bir kırmızı devam etmekte. Şurada da yeşil M A C D seviyelerini görmekteyiz. Şimdi grafiğe baktığımızda da hani gerçekten bu düşüşlerin artık kendini bir yükselişe bırakmak istediğini görmekteyiz. Ama bu istek ne zaman olacak gibi bir e, sorunuz oluyorsa da önemli destek direnç noktalarından bahsedeyim ben sizlere. E, en son sinyal sat sinyali olduğundan dolayı da biraz daha baskılanmaya devam etmiş e, gözüküyor. Arkadaşlar baktığımızda önemli direnç seviye olarak iki yüz on nokta yedi ve iki yüz altı nokta yediden önemli bir direnç seviyemiz geçiyor. Destek olarak ise yüz doksan dört nokta sekiz ve alta baktığımızda yüz doksan bir nokta üçten önemli bir destek hattımız daha geçiyor. Bu şekilde e, yukarılarda da önemli direnç olarak iki yüz yirmi dokuz nokta altı ve iki yüz yirmi yediden galiba geçiyor. Baktığımızda iki yüz yirmi yedi nokta birden de önemli bir direncimiz geçiyor. Bu şekilde bakalım bu yataylığın bir son e, bir sonraki dönemlerde arkadaşlar bozulacağını ben e, düşünüyorum. Bakalım bozulduğunda ne yöne gidecek bakacağız, göreceğiz. Önemli destek direnç hatlarından sizlere bahsettim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.